Bora Bey hoş geldiniz.
Mehmet, senin ne işin var burada?
Askerden sonra burada başladım Bora Bey.
E, askerlik de bittiğine göre.
Kısmetse önümüzdeki yaza da evleniyorum.
Tabii. Bir erkeğin iki vazifesi var değil mi? Biri askerlik, diğeri evlilik. Bak aramızda kalsın, ben medeni kanun kaçağı.
Kaçış var, kurtuluş yok Bora Bey.
Göreceğiz.
Hoş geldiniz Bora Bey.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Başka bir şey ister misiniz? Bu kadar değil mi? Başka bitti, tamam. Afiyet olsun.
Hülya, değil mi?
Efendim?
Adın Hülya değil mi?
Hı hı Hülya. Dedem koymuş. Hülya olsun demiş. Oha çok yakışıklı. Ben bunu dışımdan mı söyledim?
Ne yapsak?
Dışımdan söyle. Ne yapalım?
Elimi bırakırsan oturalım mı?
Ay pardon. Oturalım o zaman. Konuşacak da çok şey var.
Fotoğraf çekmeyi seviyorsun ha?
Hı hı, çok severim.
Düzeltiyorum. Sen fotoğraf çekmeyi değil kendini göstermeyi seviyorsun. Bak ben böyle şeylerden hoşlanmam. Tamam mı? Tüm hesaplarını kapatıyorsun hemen.
Kıskancız galiba biraz.
Hemen.
Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Sizde iki geliyorum bir hemen bakıyorum ne kadar? Borcum diyorum ne kadar?
Anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık. Garson kız. Kaç dakika oldu sen geleli?
Sen gelmeden beş dakika önce gelmiştim. Yani yirmi dakika oldu.
yirmi dakika oldu. Ben de on beş dakika önce geldim. Yani yaklaşık yarım saattir burada bekliyoruz. Garsonlara el kol yapıyoruz. Biri hemen geliyorum diyor, biri bakıyorum diyor. Sizde sistem böyle mi gidiyor? Yani müşteriyi ne kadar sinirlendirirseniz, ne kadar bekletirseniz o kadar prim mi alıyorsunuz hanımefendi?
Yok beyefendi, kusura bakmayın. Biraz yoğunluğumuz var görüyorsunuz.
Tüm hesaplarımı da kapattım.
Ee, ne yapalım? Alkışlayayım mı seni? Ben açım biraz.
Bırak bırak. Sen bize ne yap biliyor musun? Sen bize iki tane bol etli bir tabak yap. Dana, sosis, sucuk, salam, jambon, döş. Her şeyden koyun. Tamam mı? Yalnız bütün etler az pişmiş olsun. Sucuğu pişirmeyin. Çiğ seviyorum. Yanlış anlama, ben senin profilinden vegan olduğunu biliyorum. Ama bak, bir ilişkide ortak damak zevki olmazsa olmazdır. Öyle mi değil mi? Öyle mi değil mi?
Öyle.
Ha. Yani eti ve sucuğu bilerek pişmemiş söylüyorum ki etin tadını daha iyi alabilelim. Kanlı kanlı. Değil mi? Uyar mı sana da?
Uyar, uyar. Hiç sıkıntı yok. yirmi yıldır da ilk kez et yiyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Bence bu veganlar, vejeteryanlar gerçek birer hayvan düşmanı. Sen hayvanın otunu niye yiyorsun ya? O hayvancağız ne yiyecek? Ha? O hayvancağız, söyle bana, o hayvancağız ne yiyecek? Bana bak bana. Yani sen, yani siz, sizler bu döngüyü neye bozuyorsunuz?
Döngü.
Döngü. Bak, çok güzel bir soru sordun. Açıklıyorum, dikkatle dinle. Hayvan otu yiyecek. Ben hayvanı yiyeceğim. Sonra ben öleceğim, ne olacak?
Ne olacak?
Ben öleceğim, toprak beni yiyecek değil mi? Sonra ne olacak? Ben toprakta ota besin olacağım. Ota besin olacağım ne olacak? Otu kim yiyecek?
Kim yiyecek? Ben mi yiyeceğim?
Hayvan yiyecek otu. Değil mi? Hayvan otu yiyecek. Bak ne yaptık? Başladığımız yere geri döndük değil mi? Anladın mı döngüyü?
Anladım.
Ben bir son şeylerinizi alayım.
Siz bize iki tane yumurtalı salata.
Yumurta.
Tamam. Yalnız öyle yüz görümde iki üç tane koymayın ha. Bol bol yumurta koyun. Trüf rendesi. Bir de üzerine trüf rendesi istiyoruz. Mümkünse beyaz olsun. Beyaz güzeldir, iyidir.
E, hanımefendi isterseniz sizin salatanıza yumurta koydurmayabilirim. Böyle bol yeşillikli bir salata yaptırabilirim.
Yok, beyefendininki gibi olsun.
Aldın mı cevabını?
Adama bak ya. Perşin ne oldu? Ya şu Bora mıdır nedir ne zıkkımsa. Böyle artist artist hareketler, böyle bir tavırlar.
Aa.
Vegan kadına çiğ sucuk yedirecek manyak herif.
Allah Allah.
Kadın da ağzını açıp tek kelime etmedi. Saçma sapan ne insanlar var ya. Böyle erkek mi olur? Sığırcık.
Sen de New York'ta okumuştun değil mi? E özlemişsindir de oraları.
Sence özlesem neden döneyim? Değil mi? Bir kere orası özgürlükler ülkesi. Benim yapıya ters. Bak, çok önemli bir konuya parmak basıyorum. Bana bak. Çok iyi dinle, soru soracağım. Biz, ben, ailem yani sülalem üç temel prensiple büyüdük. At, avrat, silah. Neymiş?
At, avrat, silah.
İşte bu, bravo, aferin. Bak yani Anadolu'nun mis kokulu bozkırında da olsak, New York'un beşinci caddesinde de bizim içimiz bu. Değişmez. Yanlış mıyım?
Ha yok. Ha yok, hiç yanlış değilsin. Hatta bu zamana kadar gördüğüm en doğru insansın. E zaten bu çağın erkekleri sorumluluk almaktan kaçıyor.
Bak ben bu kadın erkek meselelerinde acayip hassasım. Yani Kadın dediğin kadınlığını bilecek. Erkek dediğin de erkekliğini. Yoksa ikililik çıkar. Kavgalar, savaşlar, gürültü, patırtı falan filan. Yani uzun lafın kısası kadın erkeğine itaat edecek. Yani ben böyle isterim en azından.
Kesinlikle katılıyorum. Çok haklısın.
Bence de haklıyım ya. Şu etlerin güzelliğine bakar mısın? Kanlı kanlı ha? Çok güzel değil mi?
Yuh.
Anlamadım, bir şey mi dediniz?
Salatanız afiyet olsun.
Görüyor musun şu yumurtanın zarafetini? Ha? İçi sarı dışı beyaz. Doğa ananın mucizesi. Yumurta.
Başka bir şey ister misiniz?
Biz karnımızı doyurmak istiyoruz. Müsaade ederseniz.
Lütfen afiyet olsun.
Teşekkürler. Buyurun.
Hı.
Sen tabii şimdi daha et yemeyi de bilmiyorsun değil mi? Bak şimdi. Alacaksın bunu. Bak. Görüyorsun değil mi? Çapraz gireceksin ete. Kanlı et. Alacaksın yumurtayı. Yumurta. Gel bakalım buraya. Aç bakalım ağzını. Gel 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 aç bakalım. Hadi A yap bakayım. Oo. Evet işte bu. Al bakalım bunu da. Al bakalım bunu da. Hadi bakalım. Pardon. Kusura bakma yalnız. Nasıldı et? Kanlı et nasıldı? Cevap ver, nasıldı? Çok iyiydi değil mi?
Güzeldi bayağı.
Ben de beğendim evet.
Güzeldi.
Neyse bak. Ben evliliğe karşı değilim. Hatta bir an önce evlenmek istiyorum.
Aa, ne tesadüf. Ben de evlenmek istiyorum.
Yalnız ben sıkıntıya gelemiyorum. Anladın? Anlamadım. Ben sana açıklayayım. Bak, erkekler tek eşli olarak yaratılmış varlıklar değildir. Yani evliliğin ön koşulu, ilk kuralı kadının bu gerçeği kabullenmesi. Bak, ben böyle bir kadını evimin hanımı, çocuklarımın anası, gönlümün sultanı, başımda tacı yaparım. Ama fakat mamafi, eğer bunun tam tersi olursa cezasını da kesmeyi biliriz. Yani şiddet de doğamızın bir parçası en neticesinde değil mi? Yani öyle mi değil mi? Öyle mi?
Öyle. Öyle.
Allah'ım şunu şunu beyninden aşağı dökmemek için bana biraz sabır ver ya.
Pardon. Garson kız ne yapıyorsun? Kahve mi fısıldıyorsun?
Kahveniz buyurun. Afiyet olsun.
Evet, kesinlikle katılıyorum. İnsan doğasından gelen şeyleri kabul etmeli bence.
Kızım ne oldu? Ada Hanım, masa yirmi için siparişi hazır. Ada Hanım. Geç. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Yeter. Ee, <clears throat> benden bu kadar, kusura bakmayın.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok, yok siz değil. Ben. Masaya oturduğumuzdan beri hem de. Ve siz bana hiçbir tepki vermediniz. Yanlış anlamayın, okumuş etmiş kadınsınız siz. Yani nasıl böyle tavizler verebilirsiniz karşınızdaki erkeğe? Yani sırf sizinle evlenebilsin diye mi? Sırf sizinle evlensin diye. Nasıl bu adamın bu saçmalıklarına göz yumarsınız?
Ama Bora, sen böyle istiyorsun sandım ben.
Ee, çok özür dilerim. İsterseniz baştan başlayalım. Bizde böyle nokta neti biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç?
Sosyal içerik platformu değil mi?
Evet. İşte ben oranın başyazarı ve genel yayın yönetmeniyim. Adım Bora Doğru Söz. Şu sıralar evlilik hakkında bir yazı dizisi hazırlıyorum. Erkeklerin evliliğe bakış açılarını biliyoruz az çok. Ama kadınlarınkini öğrenmek için de böyle kimliğimi gizleyerek röportajlar yapıyorum.
Nasıl yani? Sen şimdi Bora Denizsoy değilsin. E müteahhit de değilsin.
Hayır, değilim. Ama önemli olan siz kimsiniz?
Yani sen şimdi benimle evlenmek de istemiyorsun.
Hayır, dedim ya, yeni yazı dizim için saha araştırması yapıyorum. İnsanları doğal hallerinde görebilmek için kimliğimi gizliyorum. Ha, bakın bu sizin için sorun olacaksa bu görüşmemizi kullanmayacağımdan emin olabilirsiniz gerçekten.
Alçak herif! Sen benim duygularımla oynadın. Sen bir tacizcisin Bora Doğru Söz. Ata avrat döngü falan diyor bir de.
Ama şöyle olacağı belliydi Bora. Bravo Bora. Lavabo neredeydi acaba?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.